İnsan kolu dokunmatik ekrana döndü. Bilimin ulaştığı seviye herkesi hayretler içinde bıraktı. Fransa'da bir firma son ürünüyle teknoloji tutkunlarının büyük ilgisiyle karşılaştı. Firma akıllı telefon meraklıları için özel bileklik geliştirdi. Bileklik telefon ekranını cilde yansıtıyor. Kablosuz internet bağlantısıyla çalışan bileklik cilt üzerinde dokunmatik işlem yapma imkanı da sağlıyor. Ürün sayesinde telefon ele alınmadan her işlem yapılabilecek. Bileklik şimdilik geliştirme aşamasında. Fransız firma ürünü bir yıl içinde 400 dolardan, yani yaklaşık 930 liradan satışa sunmayı planlıyor.